Anneanne baksana. Bütün İtalya ve Güney Fransa sahilleri var.
Ay size ne güzel şeyler getiririm.
Sen bizi düşünme, kendi eğlenmene bak.
Ben sizi düşünmeden olur mu hiç, olur mu?
Yeriz seni.
Kim ki bu saatte diyecektim. Fatih.
Cemre'yi göreceğim bahanesiyle aramıyorsa ben de çimen değilim.
Dur bakalım göreceğiz. Efendim Fatih.
Doğa nasılsın?
İyiyim sen?
İyiyim ben de sağ ol. Annem Cemre'yi özledi de yarın gelip alsam diyorum.
Tamam gel ama yarın sabahtan işlerim var. Öğleden sonra evde olurum.
Ne işin var?
Sana ne Fatih? İşim var işte. Gelmek istiyorsan öğleden sonra gelirsin. Hadi bay bay.
İyi akşamlar.
Doğru bildin.
Cemre'yi görmekten başka bahanesi kalmadı.
İnşallah ben dönüşümde seni bununla birlikte bulmam.
Allah korusun.
Ay saçmalamayın. Fatih'le ben mi barışacağım? İmkansız.
Neyse ben kaçtım. Metehan'a söz verdim. Son kez Umut'u dinlemeye gideceğiz.
Selam söyle.
Söylerim.
Umut bana da söyledi de ben çok yorgunum. Sen iletirsin gelemeyeceğim. Size iyi eğlenceler.
İletirim.
Dikkatli git, tamam mı?
Tamam, hadi ben kaçtım.